Değerli takipçilerim selamlar. Fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Carrefour marketlerde kaşar peynir fiyatlarını araştıracağız. Videomuza geçmeden önce fiyat araştırma kanalımıza destek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı başkalarına tavsiye etmeyi unutmayınız. Videomuza geçelim değerli takipçilerim. Öncelikle şöyle Carrefour marketlerde kaşar peynir diyorlar 54 lira 90 kuruş, 125 gram oluyor. Şöyle Calmino kaşar peynirler var 200 gram, bu da Carrefour karta özel 52 lira 90 kuruş. Bir süt kooperatif şöyle organik kaşar diyorlar 210 lira 95 kuruş. Şöyle Tahsildaroğlu'nun değerli takipçilerim 400 gram kaşar peyniri 154 TL Carrefour marketlerde. Tost peynirleri var 400 gram, bu da Carrefour karta özel 97 lira 50 kuruş. Sek tost peynirleri ise 400 gramı Carrefour marketlerde 119 lira 90 kuruş. Altalı keçi kaşar peynirleri var 300 gram 249 lira 95 kuruş. Daroğlu'nun taze kaşar şifa kaşar diyorlar. Bu da 154 TL. Şöyle gurmesi de var değerli takipçilerim, yani çeşitleri. Bilginiz olsun. Şöyle bakalım, Tahsildaroğlu'nun gene gurme taze kaşar diyorlar. Bu da 400 gram oluyor. Bu da satış fiyatı 154 TL. Şöyle 500 gram Carrefour Market'in kaşarı 109 TL oluyor. Şöyle devam edelim. İçim taze kaşar peynirler var. Bunlar da 400 gram oluyor. Bu da Carrefour karta özel 112 lira 50 kuruş. İçim kaşar peynir 600 gram ise 149 lira 90 kuruş. Carrefour Market'in 700 gram kaşarı ise 147 lira 50 kuruş. Pınar kahvaltılık tost peyniri ise 149 lira 95 kuruş. Bu da Carrefour kartı özel oluyor. Yörük süt tost peyniri 600 gram ise bu da 147 TL Carrefour kartı özel. Sek taze kaşar peynir 600 gram 210 TL oluyor. Şöyle devam edelim. Murat Bey'in 500 gram taze kaşarı ise bu da 179 TL Carrefour marketlerde. Ekici taze kaşar peynir 600 gram ise 169 lira 90 kuruş. Instant kaşar peyniri 400 gram ise Carrefour karta özel 129 lira 90 kuruş. İçim dilimli burgerler var 200 gram 83 lira 45 kuruş. İçim tost peynirleri var şöyle gördüğünüz gibi 200 gramı 76 lira 95 kuruş. Prens'in çavdar peynirler var 220 gramı 99 lira 90 kuruş Carrefour marketlerde. İçim kaşar peynir 1 kilogram ise 289 lira 90 kuruş. Calmio 100 gram kaşar peyniri ise 175 lira 90 kuruş Carrefour marketlerde değerli takipçilerim. Prestige'in şöyle 600 gram kaşar peyniri ise 195 lira 90 kuruş. İçim dilimli tost peynir diye geçiyor 500 gram Carrefour karta özel 169 lira 50 kuruş.
Şöyle tire süt kooperatif diyorlar. Tam yağlı taze beyaz peynir diyorlar. Kaşar peynir diyorlar. 600 gramı 199 lira 90 kuruş. Pınar dilimli tost peynir ise 500 gramı Carrefour kartı özel 169 TL. Şöyle gurme kaşar peynirler var. 200 gram oluyor değerli takipçilerim. Bunların ise satış fiyatları 86 lira 50 kuruş. Şöyle hepsinin Tahsildaroğlu'nun bir peyniri. Hepsi tek fiyat. Şöyle Pınar'ın dilimlileri var. 60 gramları 34 lira 35 kuruş Carrefour marketlerde. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Araştırma kanalımıza destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ederim. Allah'a emanet olunuz. Sevgiyle esenle kalınız. Bay bay.